Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte kıl kökümüzü yakıp kurutacak harika bir kür yapacağız. Hem cildimize peeling etkisi yaratıyor hem de beyazlatıcı etkisiyle tüylerimizden bizi kurtaran kürümüzü yapım aşamasına geçelim hemen. Malzemelerimizi alalım. Şimdi arkadaşlar şöyle göstereyim ben. Malzemelerden yaptıkça göstereceğim. Bir çay bardağı kadar su olması lazım ama suyun ılık olması lazım. Hemen ben döküyorum suyumu. Şimdi burada gördüğünüz tuz Himalaya tuzu. Eğer Himalaya tuzunuz yoksa kaya tuzu da tercih edebilirsiniz ikame olarak. Onu da söyleyeyim. Bir tatlı kaşığı kadar alıyoruz. Atıyoruz. Güzelce karıştırıp eritiyoruz. Bayağı karıştırmamız gerekecek arkadaşlar. Biraz kolay eriyen bir şey değil. Eritebildiğimiz kadarını eriteceğiz sizlerle. Şimdi ben güzelce bunu karıştırıp eritmeye çalışıyorum. Bu arada şunu da söyleyeyim. Eğer ki Himalaya tuzunuz yoksa, kaya tuzunuz yoksa arkadaşlar, buna yakın birebir yani benzeyen bir tane daha tüy bitirme videom var. Onu aşağıya koyacağım. Onu tıklarsınız. İyicene karıştırdıktan sonra bu kadar ben eritebildim arkadaşlar. Hemen hemen siz de yaptığınızda sizinki de bu kadar eriyecek. Bir yemek kaşığı hakiki zeytinyağı ve yarım limon sıkacağız. Limonumuzu da bir güzel sıkalım. Böyle göstereyim arkadaşlar size. Aynı böyle bu şekil olacak. Şimdi şişemize boşaltıyoruz. Şöyle söyleyeyim, illa şişe olmak zorunda mı? Tabii ki de değil. Ama şöyle kullanırken çalkalayıp iyicene karıştırabilmek için söylüyorum. Hani tekrar kullanacaksınız ağda yaptıktan sonra. O yüzden diyorum bir kaba da koysanız olur. Şimdi ben şişeye boşaltıyorum. Ben şişeye koydum arkadaşlar. Aynı bu şekil. Şöyle söyleyeyim, nasıl kullanmamız gerektiğini anlatayım. Bir kere nerede muhafaza ederiz derseniz buzdolabında muhafaza edebilirsiniz ya da ılık bir yere de koyabilirsiniz buzdolabı olmazsa. Bir de şöyle kullanacaksınız bunu arkadaşlar. Kıl kökünüz alınmış olacak. Yani ağda epilasyonla alındıktan sonra hemen böyle sıkıp önce çalkalayacağız iyicene karışsın diye tekrardan. Böyle hemen bir sıkayım. Böyle sıkıp Uygulayacağız. Ya böyle önce yanma ve hafif kırmızılıklar hissedebilirsiniz arkadaşlar. Bu çok normal. İçinde hem tuz hem limon olduğu için kıl kökünüzü yakıp kurutacağı için bu hissiyatı size verecek çünkü. Aynı böyle yapacaksınız. Bu her bölgeye uygulanır. Yüz, kol, bacak, nereye isterseniz oraya yapabilirsiniz. Aynı bu şekil yapacaksınız. Ben bunu çok yapıyorum. Etkisini de görüyorum. Umarım siz de görürsünüz arkadaşlar. Bu kadar basit. Ağda sonrası mutlaka yapın. Bir de ertesi gün yapın. O kıl kökü oluşmadan ne kadar yaparsanız o kadar iyi. Kıl oluştuktan sonra yapmayın. Ondan sonra tekrar yaparsınız. 2 hafta içerisinde azalmayı ve o sararmayı bir etkisini göreceksiniz. Ayrıca cildinizin de beyazladığını hissedeceksiniz arkadaşlar. Bugünlük videom bu kadar. Videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.